Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Ne sırası ya? Allah. Selamünaleyküm beyler bayanlar. Hop hop hop, nereye kardeş? Sıra var, görmüyor musun? Ne? Sıra mı? Kardeş ben YouTuber'ım. Video içi çekeceğim 2 dakika. Maymunumu neon yapacağım ve gideceğim. Vallahi çok kısa sürecek ha.
Benden Ronaldo. Ben buranın sahibiyim, abisiyim kardeş. El ele bıraksın, bak seni alayım oğlum.
Ben Enes Batur'u kardeşim. Hop ulan ulan 2 dakika var ya, sahip çıktınız. Tamam kardeş.
Ben Messi Junior'ıyım.
Tamam oğlum ya. Bu ne ya, bin Messi falan kardeş. Tamam oğlum, bekleriz 2 dakika ya. Vakit ne kadar sürecek diye düşünüyorum da. Yani ilerlemeye başladı zaten ha, birisinin bitti galiba. Selamünaleyküm beyler. Kusura bakmayın vallahi bilmiyordum ya. Kardeşim benim, bir şey diyeceğim. Şşt bana bak bana. Şşt öndeki. Kardeş yer değişelim mi be?
Ya ya.
Kardeş pet verin lan. Pet vereyim. Pet vereyim, geçeyim öne, olur mu? Hadi sıra abi, sıra hiç ilerlemiyor mu ya?
Olur.
Kardeş sana bir tane otur, eyvallah, hadi hadi geç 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 geç. Kardeş selamünaleyküm. Pardon, güzel saçlı kardeşim benim, bakar mısın bana? Kardeş heh şey, sana bir tane pet versem yer değişelim olur mu be? Ha, önüne geçeyim.
Yok kardeş, gerek yok.
Kekoluk yapmazsam. Oğlum bu neydi ya? <laughs> 2 dakika 50 saniye, koş koş koş. Ama 1,5 dakikamız kaldı. Lan nasıl değdim ben ona? Değmedim değmedim. <laughs> Lan oğlum bak kafamıza ne koymuşlar görüyor musun? Ya bu ne abi ya? Bu ne? Şöyle kenardan kenardan. Heh tamam. <laughs> Hadi gidiyorum ben, hakkınızı helal edin. Lan niye öldüm? Ya oğlum beni delirtmeyin ya. En üstteydim ya.
Bir örümcek iniyor. Duygucum bu ne?
Hancım inşallah beni seçmez.
Bir dakika arkadaşlar, ben örümceklerden nefret ederim şu anda. Evet. Duygu'yu seçti. Aa, Duygu'yu ısırdı. Duygu. Duygu. Ama kamera döndü. Ve orada arkadaşlar çıtır çıtır bir ses var. Bu da ne sesiydi diyor amcam. Büyük babam. Ya büyük baba boş ver gözünü seveyim ya. Kal yerinde. Bak akşam saati bak gidiyor bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Ana. Oh, oh, kaç. Ona gitti adam.
Ana vallahi gitmiş. Ben de gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar okullar açılacak mı? Bir bilgisi olan var mı ya?
Arkadaşlar okullar açılacak mı? Bir bilgisi olan var mı?
Lan ben böyle bir şey demedim ki.
Bu videoyu beğenenin annesi babası ölmesin. Amin. Beğeneyim bari. Şükran, biz niye ölmüyoruz Şükran? Ne bileyim, ne bileyim.
Az önce fark ettiğim şeyi söyleyeceğim. Olayın içinden çıkamayacaksınız. İnsanlar bir sürü ağacı kesip bir ton kağıt yapıyorlar ve binlerce kağıdın üstüne ağaçları kesmeyin diye slogan yapıştırıp tekrar insanlara dağıtıyorlar. Ama o sloganı ağacı keserek yaptı ve bize ağaç kesmenin kötü olduğunu söyledi. Ama ağaç keserek söyledi.
I am sorry. I am sorry I don't speaking English very good. But I am speaking English 50-50. And we are so to the citizens America.
Please give me Robux. No. Please. No. Please. No. Please. No. Please. No.
Blood.
Oh my God! Wow!
Yeah, boy.
Coca-Cola espuma.
Böyle 2000 tane merdiven tırman. Oo abi bu çok uzun. Hemen şöyle hızlıca tırmanalım. Abi bir şey diyeceğim, bu bitecek gibi değil. Baksana.
2000 years later.
Lan bir saattir tırmanıyorum, sonunda göründü kara be. Oğlum bu ne biçim oyun, yemin ediyorum sadece zaman harcamanız için boş bir şey. Yani bence <laughs> oynamayın. Bakalım ödülleri güzel değilse oyunu reportlarım o derece yani. Boşuna zamanım, bir saattir belki burada tırmanıyorum yani. Keşke saat tutsaydım. Neyse. Hemen gelelim. O VIP verirsen hoşlanırım ama.
<laughs>
VIP. Ne? Bir dakika. Bir dakika, save aldım. Save aldım değil mi? Save almışım. Ne? <laughs> Ya. Oğlum ben bir saattir tırmanıyorum buradan. Abi ben çıkıyorum, bana ne ya?
Yeter lan yeter! Yeter!
Oğlumuz bir doktor olacak. Hayır, o bilim adamı olacak. Doktor.
Sizce burada ne olmuştur? A. Öldüm. B. Düştüm. C. Roluma atladım. D. Olduğum yerde kaldım.
Duşta şarkı söyleyen var mı aranızda? Ben genelde söylerim de. Alo, alo. Bu herhalde ilk yerlilerin şarkısını söyledim biraz önce. Çünkü ilk insanlar böyle şarkılar söylüyordu. Ya Kevser'cim bir hikaye anlat da bir keyfimiz yerine gelsin vallahi canım ya.
Bir adam kitap okuyormuş, ölmüş, neden?
Neden acaba ya? Bir adam kitap okurken neden ölebilir ki? Size de soralım.
Satır başına gelmiş.
Lan oğlum burası kokuyor. Kim osurdu lan içeri? Ben değil diyor. Yalan söyleme lan, sen osurdun değil mi? İçinizden biri osurdu bak, gerçekten söylüyorum. Sauna bu kadar leş kokamaz. Kim osurdu lan? Ben değil diyor, bak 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 bak. Lan hepiniz var ya küçük yalancısınız. Abi ben patla.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
If you're my friend, put a purple heart. If you're my bestie, put a red heart. Have a crush on me, put a
Ateşle oynama kızım.
Arkadaşlar öğretmenden izin aldık tuvalete gideceğiz diye ama hangi tuvalete gideceğimizi söylemedik. Evimizdeki tuvalete gidiyoruz.
Are you all my personal dreams?
I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Let the darkness take control.